Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Bu mübarek ay dedim. Kainat Efendisi diyor ki benim ayım. Ben buna değer veriyorum. Niye değer veriyorum? Bana salavat emri bunda nazil oldu. Bana çok kar oldu bu, bu ayda. Bu bereket bu ayda bana nasip oldu. Ben de bu aya değer veriyorum. Dedim ki bu ay benim ayım olsun. E şimdi on iki ayın içinde sadece bu aya benim ayım buyurmuş. E bunda bizim ne yapmamız gerekiyor? Salavatı çoğaltmamız gerekiyor. Orucu, en çok orucu bu ayda. Oraya da geçelim. Sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim Şaban'a değer verir, benim emrime değer vermiş olur. Allah'ın emrine değer vermiş olur. Femen azzame emrallah. Kim Allah'ın emrine değer verir, benim ayıma kıymet verir. Neyle kıymet verecek? Anlattım sana işte. Orucu artırarak, zikri artırarak, salavat-ı şerifi artırarak, Kur'an kıraatı. Şaban ayı şehrul kurra, kurra ayıdır. Kurra ayı ne demek? Yani e, hafızlar, kıraat ilmine meşgul olanlar Şaban ayında çok e, hatim yaparlarmış. Ramazan-ı Şerif'e ön hazırlık. Çünkü Ramazan-ı Şerif'e girmeden evvel pat diye girmemek için insan önünde ne yapar? Bir hazırlık yapar. Kur'an kıraatını artırarak, sadaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? فَرَحِمَ اللّٰهُ مَنْ أَعَانَنِي فِي شَهْرِ. Benim ayımda bana yardım edene Allah rahmet etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım nasıl oluyor? Fakire yardım, miskine yardım, muhacire yardım. Bu dünya kadar muhacir var memleketimizde. Ondan sonra garibana, aça, açığa, neyse hayır kurumlarına, müesseseler, hayır yaptığına inandığınız, güvendiğiniz kurumlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna hediye etmek niyetiyle. Bir hayır yaparsın, bir sadaka verirsin. Ya Rabbi sevabı Resulullah Efendimiz'e gitsin. Güzel bir şey değil mi? Çok güzel bir şey. Ama sonra da WhatsApp'a yazmazsın tabii ki. Yani yaparsın, kimseye de bunu duyurmazsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hemen sen Resulullah'a bu ay hediye gönderdin mi falan? Adam da ne oluyor, ne, nereye göndereceğim hediye? İşte ben şu kadar para verdim, hediye yaptım, işte sen niye yapmıyorsun falan. Böyle şeyler yok değil mi? Yapıyoruz, kendimizde kalıyor. Allah Resulü bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber gider mi? E gider, amelleriniz bana arz ediliyor buyuruyor. Memnun olur mu? Olur sallallahu aleyhi ve sellem. Benim ayımda bana yardım eden. Nasıl yardım edeceğiz? Dinine yardım, sünnet senesine yardım. Mesela adam sakalını tıraş ediyor. Sünnete ittiba niyetle sakalımı bıraktım dese, yardım olur mu? Sevinir mi? Men ahya sünneti ba'de memati fekene mahyan. Bir sünnetimi dirilten beni diriltmiş gibidir.
Beni gelip Medine'de mezarımdan kaldırmak neyse sakalını bırakmak odur. Misvak kullanmak odur. Namazda sarık sarmak odur. Kadının çarşaf giymesi odur. Öyle mi? Resulullah hanımlar çarşaflı, o öyle emretti onlara. Benim ayımda bana yardım eden, sünnetimi ihya eden, yolumu dirilten, ölmüş sünnetleri bilhassa. Hiç terk edilmiş, işlenmiyor. İbn Ebi Cemre Hazretleri neden o kadar büyük veli oldu? Sünnete ittibası çok fazlaydı. Bizim Efendi Hazretleri'nin hassasiyeti gibi. Çok fazlaydı. Hatta ne diyor? Tunus'ta diyor, yedi yüz sekiz yüz sene evvel çocuk doğduğu zaman akika kurbanı sünneti diye bir şey bilmiyorlardı diyor. Halbuki oralar hep Müslüman beldesi. yedi yüz sekiz yüz sene evvel. Bir örf adetler, Berberi herhalde ırkı. Örfler, adetler, millet birbirine para veriyorlar. Çocuğu olan millete para dağıtıyor, bilmem. Bir de orada çeteler oluşmuş diyor. <laughs> Yani benim çocuğum oldu diyor, geldi benden para istiyorlar. Ne parası vereceğim? Tehdit falan ettiler. Adeti örfü bozamazsın. Hani şimdi gelin arabasının önünü kesiyorlar falan ya bir şeyler. Para istedi falan. Ben dedim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnet seniyesine ittiba ederim. Ben koyun kurban keseceğim, akika kurbanı çağırırım, yemeğe yersiniz. Ben sana parası vereceğim dedim diyor. Ya o gece Resulullah rüyamda gördüm diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sen benim sünnetimi ihya ettin. Sen benim sünnetimi ihya ettin. Bana dua etti diyor. Ondan sonra bu zuhuratları açılıyor. Ve diyor, bütün millet ondan sonra çocuğu olan akika kurbanı kesmeye başladı. Buralarda böyle bir sünnet kalmamıştı o zaman diyor. Bak bu alimler olmasa bize kadar bu sünnetler gelir miydi şimdiye? Hepten gitmiş. yedi yüz sene evvel unutulmuş bir şey ya. E onun için biz yeniden canlandıracağız inşallah. Efendi Hazretleri'nin mücedditliği ne anlama geliyor işte? Unutulmuş sünnetleri canlandırma mücedditliği. Müceddit budur. Ne buyuruyor? Şaban benim ayım. Benim ayımda bana yardım edene Allah rahmet etsin. Bak bu yardım çok önemli. Hadis sahabeden kimdi o? Zannedersem Rabia İbni Malik olacak. Radıyallahu teala. Rabia İbni Malik. Hep abdestini diyor, abdest suyunu diyor, beklerdim diyor. Gece kapısında beklerdim diyor. İhtiyaçlar için ibrik, işte abdest suyu, taharet taşları falan neyse o zaman. Her tarafta böyle, o zaman böyle musluklar da yok. Biliyorsunuz fıkıhta taşlan taharet meseleleri de var. Yani neyse ihtiyaçları olacaksa beklerim böyle kapıyı beklerim diyor. Böyle gece kap e, duyarım diyor sesini. Tabii o zaman şimdiki kapılar gibi değil de. Şey, yani duyuluyor. Hep gece diyor zikreder. Uzun uzun işte Semiallahu limen hamide der. Peşine elhamdülillah Rabbil alemin der. Hep onlar dua kitabının ikinci cildinde çok yazdım bunlara. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptığı gece uyku arasında okudukları falan. Uzun zikirler yapar. O hep rivayet ediyor. Ondan sonra diyor Kapıya çıkar çıkmaz hemen abdest suyunu, hacetlerini getirdim diyor. Böyle baktı bana diyor, dedi ki sel. Yani bu gecenin saatinde herkes uyuyor. Sen benim kapımı bekliyorsun abdest ihtiyaçlarım için. İste buyurdu, bir şey iste bakalım. Ya biz olsak, ya Resulallah bir erkek çocuğum yok, bir uşağım olsun yeter. Öbürü der ki arabam yok, öbürü der ki karım, karım bana itaat etmiyor. Herkes ucuz ucuz işler. Sahabe Hazretleri ne dedi? Es'elüke murafakateke fil cenne. Ya Resulallah senden cennette komşuluğunu isterim. Nasıl istek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durdu diyor. Ev gayre zâlik. Yahut da başka bir şey istesen olmaz mı? Niye böyle dedi acaba? Sahih hadis bu. Çok zor bir şey. Yani Efendimiz'e duası zor değil, Allah'a da vermesi zor değil. Ama yüksek bir makam istiyorsun, durumun da ona müsait değil yani. İş yine bize düşecek. Buyurdu ki yani, hani argo şeyler konuşmak istemem sünneti anlatırken. Ama işte bizim millet de böyle anlıyor. Yani mümkün mertebe krediyi az kullanalım meselesi. Başkalarına da lazım olur. Değil mi şimdi? Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kredi lafını sevmek istemiyor. Ama siz öyle anlıyorsunuz. Cah. Esas bunun itibarı nedir? Tevesselû bi cahi fe inne cahi indellâhi azîm. Benim cahım, cah itibar demek. Benim mertebem hürmetine Allah'tan isteyin, benim Allah indinde itibarım çok büyüktür. Yani bi cahin nebiyyil muhtar diyoruz ya yemek duasında efendi babamızın, işte o. Yani kredinin şeyi yani Arapçası yani. Dedi ki başka bir şey de istesen olur mu acaba? O da dedi ki hüvezak. İstediğim ancak budur. Bitmiştir bu iş. <laughs> Radıyallahu anh. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Çok E'inni alâ nefsike bi kesretis sücud. Tamam ben bu işte dua yapacağım. Cennete komşuluğumu Allah sana verecek ama sen de çok secde yaparak kendinin e, bu makama gelmesi için bana yardım et. Bana yardım et. Anladın mı? Her işi de bana bırakma, bana yardım et. Şimdi anladın mı? Şaban benim ayımdır. Benim ayımda bana yardım edene Allah rahmetiyle muamele etsin. Yardım neyle oluyormuş? Secdeyi fazla yaptın, Resulullah'a yardım. Çünkü seni şefaat edip kurtaracak ya. Elinden tutacak ya. Ama sen de e biraz elini uzat be kardeşim. İşte namaz el uzatmaktır. Secde el uzatmaktır. Sadaka el uzatmaktır. Oruç el uzatmaktır. Bu Şaban ayında Resulullah'a yardım edeceğiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek? Sünnete ittiba edeceğiz. Zikirlerimizi artıracağız. Salavatlarımızı artıracağız. Hayırlarımızı artıracağız. İyiliği emredeceğiz. Kötülükten nehyedeceğiz. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bize şefaat edeceği vakitte biz de ona bir yardım etmiş olacağız. Yani bahane sunacağız. Anladın mı?
Yani Mevla da buyurmasın ki bu ne biçim adam, buna şefaat mi olur? Çünkü Efendimiz şefaat etmek herkese istiyor. Ama Mevla bazı kere şefaat izni vermez. Ama sen Allah'a secde edenlerden olursan hiç olmazsa Mevla'dan izin gelir. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. Allah'ın izni olmadan kimse şefaat edemez buyuruyor Ayetel Kürsi'de. O zaman işimize bakalım ya, yardım edelim Efendimiz'e sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şaban benim ayım. Şaban ayında benim ayıma hürmet eden, işte dedim, çay ısmarlayacak, yemek verecek halimiz yok Şaban ayına. Ancak zikir, namaz, oruçla biz bu işi kotarabiliriz. O zaman ne olur? Küntü lehu ecran ve feratan ve zuhran yevmel kıyame. Kıyamet gününde onun efendim azığı ben olacağım. Hazırlığı ben olacağım ve önden gidip cennette o Havz-ı Kevser'in başında onu bekleyen ben olacağım buyuruyor. Şaban ayına değer verin. Mahşerde şefaatçiniz önden gitmiş sizi bekliyorum buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i ne buyuruyor? Şaban cünnetün minen nar. Şaban ayı ateşten kalkandır. Yani Şaban ayının ibadeti, salavatı, zikri, duaları Şaban Şerif Risalesi'nde çok tafsilat var. Tabi bunun da ortası, göbeği, beyni Berat gecesi. Yani işin esasına bakarsak Berat gecesi on beşinci gece ve günü. Dananın kuyruğu orada kopuyor zaten. Bütün dualar, bütün zikirler, bütün ibadetler, kazalar, kaderler, takdirler. Ama ondan evvel de bir arınmak lazım değil mi? Şimdi ha dedim mi Berat gelir. İki hafta nedir? İki hafta bile kalmadı. O geceyi saymazsan, buradan bir gece geçti, orayı saymazsan kalmış on üç. on iki kalmış. Bu geceyi de saymazsan. Dün biri, bugün ikinci gece. O zaman kalmış şurada on gece. Nasıl hazırlanacağız? Oruçla bir defa çok kuvvet kazanırız maneviyatımız bakımından. Şaban Şerif'e böylece tazim edelim. Efendim değer verdiğimizi gösterelim. Salavat-ı şerifeleri artıralım inşallah. Ha sallallahu aleyhi ve sellem. Şehitlerin kırk beş maddesinden bir madde daha. Ne buyuruyor? Men salla aleyye mi'ete merratin ketebellahu beyne ayney berâten minen nifak fe immâte mâte şehide. Her kim bana yüz kere salavat okursa, çok mu? Zor mu? Ya işte onun için diyorum, tarikat dersinde günlük her gün yüz var ya. Allah. Salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Öbür salavatımızı da okuyalım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin.
Ne dedik? İşi geciktirmeyelim. Hemen okuyalım. Ölürüz kalırız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kabrine, lahdine ben indiririm diyor. Cuma geceleri bu salavatı okuyansa. Ya bu ne demek ya? Zaten geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. E, Müslümanların cenazelerine, Müslümanların definlerinde hazır oluyor. Zaten mezara inene onu gösteriyorlar değil mi melekler? Bu zat hakkında görüşün nedir? E şimdi herkese gelmesi bir değil. Rabbim razı olarak göndersin fazl-ı kerem. Şefaatine nail eylesin. Amin. Onun için yüz kere diyor, bana kim salavat okursa o kişinin iki gözünün arasına münafıklıktan beraat yazılır. Ve ölürse de şehit olarak ölür diyor. Bu yüz kerenin müjdesidir. Günlük yapılsa çok iyi olur. Ancak cuma gecesi bu gece, hem de Şaban ayı. Ne oldu bu iş? Çift dikiş oldu. O zaman ne okudum başında ayet-i kerimede? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için sizde güzel bir örnek var. Yani o Şaban ayında çok oruç tutuyordu. O zaman Şaban ayında çok oruç tutmak ne oldu bize? Ayşe annemiz sordu. Dedi ya Resulallah, hiçbir ayda Şaban ayında tuttuğun kadar oruç tuttuğunu görmedik. Zaten pazartesi, perşembe her hafta tutuyordu. on üç, on dört, on beş her ay tutuyordu. Ama Şaban ayı geldi mi hemen hemen her günü tutuyordu. Dedi sahabe, ya Resulallah, Şaban ayında oruç tuttuğun kadar hiçbir ayda tuttuğunu görmedik. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Zâke şehrun beyne Recebe ve Ramazan yagfulun nâs an. Bu ay Recep'le Ramazan arasında kalıyor, insanlar bundan gaflet ediyor. Yani Recep'te kandiller işte regaib'tir, Miraç'tır, Recep ay geldi, üç aylar geldi falan falan. Sonra da zaten Ramazan gelecek diyor. Bu arada Şaban kaynıyor. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Aslında bu ayın çok önemi var. Amellerimiz, bir senelik amellerimiz Allah'ımıza Şaban ayında arz ediliyor. Haftalık amellerimiz Perşembe günde arz ediliyor. Yıllık amellerimiz Şaban ayında arz ediliyor. Berat gecesi tabii. Arz gecesi, Berat gecesi. Dosyalar da o hakkımızdaki kaderler meleklere dağıtılıyor. Onun için فَحُبَّنْ يُرْفَ عَمَلِ وَاَنَا صَائِمٌ. Ben oruç tut, oruçlu olduğum zaman amelimin Mevla'nın kabul makamına yükseltilmesini istiyorum ki Rabbim amellerime baktığı zaman reddolunacak bir durum olsa bile oruçludur kulum, benim rızam için ağzını burnunu bağlamış, yemiyor içmiyor, orucuna bağışlayayım da diğer amellerini de kabul eder fazl-ı keremiyle diyerek ben de oruç tutuyorum diyor. E Berat gecesinde gece oruç olmaz. Alimler ona da cevap vermişler. Gece oruç olmaz ama geceden gündüze oruç niyeti var. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Ve innemel a'mal bin niyat. O zaman gece, Berat gecesi ameller Mevla gösterilirken bir ayında tabii gerisinde de oruçlar varsa, Geriden beri on dört gün oruçlar, Şaban ayına tazim ve hürmetler varsa, oruca devam varsa, tabi arada tatil edilebilir, bir gün iki gün açarsın, tutarsın. Özellikle pazartesi, perşembeleri kaçırmayın. Kuvvetli sünnettir. E sen şimdi bunu yaptığın zaman, Berat gecesine geldiğin zaman, yarınki güne de, gününe de oruca niyet ediyorsun ya Berat gecesi, herkes sahura niyet ediyor oruca geceden. Zaten oruca niyet ne zamandan yapılıyor? Ramazan'da bile ne yapıyorsun? Orucunu açarken yarın orucuna niyet ettim demiyor musun? E bitti. Onun için buyuruyor, ben oruçluyken, yani oruca niyetliyken, çünkü Mevla bakıyor benim bu kulum oruca niyetli, bu kadar gündür oruç tuttu. Yarın da oruç tutacak. Amelleri bana arz ediliyor. Bir de Berat'ın günü de devam ediyor. Tecelli akşamına kadar. Gündüz oruçluyken de devam ediyor. Dört gecenin günü gecesi kadar kıymetlidir. Bunlardan birisi Cuma gecesi ne kadar değerli, günü de o kadar. Kadir gecesi ne kadar değerli, günü ne zaman? Ertesi günü. Berat gecesi ne kadar Allah'ın indinde faziletli, günü de öyledir. Dört gece buyuruyor. Bir de Arafe gecesi için buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Başka günler geceleri kadar değerli olmaz. Hep geceler eftaldir. Hep mübarek gecelerden bahsediyoruz. Mübarek gece on dört, on altı, yirmi gece çıkarıyoruz. Güne geldiğimiz zaman Arafe günü, Aşure günü gibi birkaç gün çıkarabiliyoruz. Ama e, tabii Cuma günü acayip bir şey. O haftalık olduğu için hepsini ne yapıyor? Yani bütün gecelere karşı iftihar edebilir o. Diyebilir ki ama ben haftada birim, hepsinden de eftalim diyebilir. Allah indinde günlerin efendisi Cuma günü. Bu tabi alimler arasında da bu konuda tartışılmış. Gece mi eftal, gün mü eftal, geceler günler arasında mukayeseler var. Ama sen niye oruç tutuyorsun bu kadar ya Resulallah buyurunca, sorunca ne buyuruyor? Amellerim Rabbime arz edilirken bir de eceller yazılıyor. Ecelim yazılırken hangi sene öleceğim belli değil. Ecelim yazılırken oruca niyetli olayım. Rabbim de acısın, iman nasip etmeyi yazsın, hayırlı kaderler yazsın, amellerimi kabul etsin. Ben onun için Şaban ayında çok oruç tutuyorum. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. E ne okudum ayet başında size? Ne alakası var? Çok alakası var. Limen kâne yercullah. Allah'ın sevabını umanlar için. Vel yevmel âhir. Ahiret günü var. Ölüp kalkacağım, Rabbim huzurunda hesaba çekileceğim diye korkanlar için. Ve zekerallâhe kesîrâ. Allah'ı öyle münafık gibi az değil, çokça zikredenler için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarında ümmeti için üsve-i hasene var, güzel bir numune imtisal var, en büyük örnek alınacak, ittiba edilecek sünnetler var. E şimdi bunların en başında ne geliyor şu andaki konum itibariyle, günümüz muktezai hali itibariyle konuşursak, kainatın efendisinin Şaban ayına verdiği önem ve değer ve Şaban ayında Ramazan'dan sonra zaten Ramazan'ın tümü tutulduğu için konuşma lüzum yok onu.
Yani bade Ramazan diyor hadislerde de, onun için tercüme gibi konuştuğum için söylüyorum. Ramazan dışında diyelim, en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır. Bu itibarla kainat efendisine yardım ederiz inşallah. O bizi kurtaracak, elimizden tutacak Allah'ın fazl-ı keremiyle. Şefaat makamı onun anahtarları onun elinde. Mevla ona vermiş anahtarları, makam Mahmud'un sahibi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama biz de böylece ona yardım edeceğiz inşallah. Salavat-ı şerifeyle de çok inşallah. Yüz kere okusa iki gözünün arasına münafıklıktan beraat yazılıyor. Yüz kere okuyoruz yani. Müjdesini bilmiyorduk ha. Çok büyük işmiş ya. Ve şehit olarak ölür diyor. Hani devam edilse daha iyidir ama hiç olmazsa Şaban ayında tarikat dersli değilseniz de böyle yüz kere bir salavat okuma adetleriniz yoksa da Şaban-ı Şerif'te yüzer kere salavat günlük okuyalım inşallah. Okuyalım mı? Yüz en az. Bin okursan ve men salle aleyhi elfe merre zâhame ketifu ketifey inde babil cennet. Bin kere okursa diyor, cennetin kapısında ben girerken onun omuzu da bana değerek girer diyor. Hatta beni sıkıştırır diyor. Zahame, izdihamdan geliyor Arapçada. Ne sıkıştıracak halimiz yok sallallahu aleyhi ve sellem. Ama cennetin kapısı tabii girmeyi duhul-i evvelin ile hesapsız azapsız ilk giren zümrelerle beraber. Ya Rabbel alem. Mübarek gece hürmetine. Bu gecenin sahibi hürmetine. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cuma gecesi, cuma günü çoğaltın diyor. Onun için ben dedim yüzlük, her gün yüzü Şaban ayında mutlaka yapalım. Cuma ekfiru aleyye mines salati fil leyletil garra'i vel yevmil ezheri. Parlak gecede, nurlu günde. Yani cuma gecesinin adını parlak gece diyor, nurlu gece diyor. Cuma gününe aydın gün diyor. Yani Arapçada kitap Leyletül Garra el yevmul ezher diyor. Bu günlerde artırın. Alimler de diyorlar ki çoğaltın emri çoğun en azı üçtür. Cemi en azından, cemi çoğul ifadesi en az üçle yerini bulur. Arapça itibariyle konuşuyorum. Türkçe'de tesniye diye bir şey olmadığı için birden sonra onlar oluyor. Öyle mi? Anladın mı ne diyorum? Bir adamdan bahsediyorum, o. İki adam demezsem ne diyeceğim? Zamir göndersem onlar. İkisi de onlar, üçü de onlar. Arapçada tek adam olsa hüve, iki adam olsa hüma, ha, hüma ayrıldı, çok adam olsa hüm. Yani orada ayrılıyor. Onun için Arapçaya göre konuşuyorum. Çoğun en azı üçtür. O zaman alimler diyorlar. E, burada ne olacak? En az üç yüz diyorlar. Yani bu mübarek cuma gecesi üç yüz, yarınki mübarek cuma günü üç yüz. Yaparsak ne ala?
O da olmasa en azından bu gece ve yarın gün bitene kadar mutlaka üç yüzü bir üç yüz olsun tamamlarız salavat-ı şerif. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Ve ala alihi ve sellim de kurtarır. Ama ve sellimsiz yapmayın. Çünkü salat dersiniz, selam dememiş olursunuz. Anladın mı? Onun için salatla selamı ayırmak doğru değil. Konuşmacılar, hitap, hatipler konuşurken mesela aleyhisselam demek doğru değil. Niye? Salat yok orada. Ne demek lazım? Aleyhissalatu vesselam. Ya sallallahu aleyhi ve sellem diyeceksin ya da aleyhisselamı tek demek doğru değil diyor İmam Nevevi gibi alimler. Çünkü neden? Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Salatla selamı ayırmadı ayet. Ne yapıyoruz o zaman? Zaten sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali, ehli beyti de katalım. La tusallu aleyhi salatel betra. Bana kesik salavat okumayın diyor. Nedir o ya Resulallah diyorlar. Bana okursunuz, ehli beytimi ayırmayın diyor. Eşleri, annelerimiz, efendim Hazreti Ali Efendimiz, Fatıma annemiz, Hasan Hüseyinler, ehli beytin bugüne kadar bütün onların hayırlarını yiyip yiyip bitiremiyoruz. Bütün seyitler, ehli beytin bereketleri de bugün dinimiz bize gelmiş. Ehli beytin çok hakkı var üzerimizde. Şah Nakşibend Hazretleri Seyyid, Abdülkadir Geylani Hazretleri Seyyid, İmam Rufai Seyyid, Ebu'l Hasan Şazeli Seyyid, Seyyid Ahmet Bedevi Seyyid, yani bütün meşayih Seyyid. Bu bakımdan e, Sadat-ı Kiram ve Ehl-i Beyt olarak yani özellikle. Tabii meşayih olduğunda onlar da Sadat oluyor ama Ehl-i Beyt olmasa da. Fakat Ehl-i Beyt'in tümü Sadat zaten. Bu itibarla e, ve ala alihi. Alihi Ehl-i Beyt demek. E, ali de ayırmıyorsunuz inşallah. Yani bunun en kısası Allahümme salli ala Seyyidinalı yapın. Ala Muhammedin derseniz biraz ne olur? Hürmet ve tazimde kusur olur. Çünkü direkt ismini söylememek lazım. Ne demek lazım? Şimdi bile adama direkt adından bahsettiğin zaman ayıp kaçıyor diyorlar. Onun için başına illa ne koyuyorlar? Sayın koyuyorlar. Kimisi tabii sayarsanız ne sayarsanız sayın oluyor ama bunların çoğu. Ama herkes sayın diyorlar, değil mi? Sayınsız konuşsa adama terbiyesiz diyorlar. Onun için Kainat Efendisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem ismi şerifinden evvel mutlaka ne koyuyoruz? Seyyidina. Peki salli barikte var mı Seyyidina? Var. Ama Vehhabiler burada tutturmuşlar. Dışarıda istediğin kadar Seyyidina diyebilirsin, namazda Seyyidina diyemezsin diyorlar. Halbuki onlar hatadadırlar, azim hatadadırlar. Çünkü namazda Allah'ın huzurunda daha makbuldür. Onun sevgilisinden bahsederken isminden andığı zaman Mevla da seni ayıplar. Sen Efendimiz dediğin zaman Mevla da razı olur, öyle mi?
Onun için salavat salli barikte de seyyidinalı yapıyoruz. Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammedin kema salleyte ala Seyyidina İbrahim'e ve ala ali Seyyidina İbrahim neke hamidun mecid. Bizim Efendi Hazretleri buna çok önem verirdi. Böyle okurdu. Onun için Seyyidina. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellim. En kısası. Ve sahbiyi de katarsan sahabeye de gider. Çok güzel olur. Bütün hadisleri onlardan öğreniyoruz. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salli dersen sellimle biter. Sallallahu dersen sellemeyle biter. Anladın mı? Fiil fiille biter, emir emirle biter. Salla fiildir, selleme fiildir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. O ayrı. Bu şekil salavat-ı şerifeler inşallah efendim cumaları üç yüz olsun. Sair günlerde yüzer kere en az bu salavat ile. Ama ben salaten tüncina yüz kere okuyacağım. Daha iyi. E, salat tefrici okuyayım. Daha iyi. Benim bu kadar kitaplarımda dünya kadar salavat-ı şerife var. Hangisini okursan oku yüz kere, değil mi?
Ya Resulallah, yanan kalbe devasın sen. Bulunmaz bir şifasın sen. Dilersen runumasın sen. Habibi kibriyasın sen. Habibi kibriyasın sen. Muhammed Mustafa'sın sen. Gül açmaz çağlayan akma.